Gökçen Hocam, bugünlerde böyle bütün genç kızlarda bir şey duyuyorum. Polikistik over, polikistik over. Bu nedir, ne değildir hocam, ne yapar, zararı var mı, tedavisi ne?
Tedavisi nedir? Niçin olur?
Çocuk sahibi olabilir mi, olamaz mı?
Kısırlık yapar mı, yapmaz mı?
Yani lütfen hocam birazcık bilgi verelim.
Hemen bilgi verelim. Şimdi Safiş, polikistik over sendrom aslında çeşitli şikayetlerin bir araya gelmesiyle oluşturulan bir top. Sadece polikistik çok kist olan bir yumurta manasına geliyor ama isim olarak. Vücudunda kıllanması olan, adet düzensizliği yaşayan, insülinle ilgili, o çok biliniyor insülin, onun için söylüyorum. Onunla ilgili dengesizlik, şekerle ilgili dengesizlik yaşayanlar, vücuttaki kıllanma hormonları artış görülenlerin toplamı bir hastalık demeyelim de bir grup oluşturuyor ve buna polikistik over sendromu diyoruz. Safiş, Türkiye'de 10 tane kadını ya da 8 tane kadını topladığında bir tanesinde polikistik over sendromu görüyoruz maalesef. Özellikle de genç kızlarda gördüğümüz için onların dilinde zaten. Ultrasonu koyuyoruz, bir bakıyoruz yumurtalıklarında, yumurtaların çevresinde inci tanesi gibi dizilmiş 10'dan fazla küçük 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 yumurta. Peki ne oluyor? Şu oluyor. Yumurta o yumurtalığın kapısını kilitliyor ve dışarıya çıkması engelleniyor çeşitli hormonlara bağlı olarak. Ve yumurta çıktığındaki normalde yapması gereken etkileri yapamıyor. Ne yapıyor? Adet göremiyor. 2 ayda bir adet görmeye başlıyor, 3 ayda bir adet görmeye başlıyor. Vücudunda göbek çevresinde, meme çevresinde, erkek tipi dediğimiz yüzünde, arka bacaklarının arka kısmında kıllanmalar görülüyor. Ve buna bağlı olarak da tabii ki hormon miktarında artış oluyor. Peki sebebi? Sebebini keşke desem ki domates yediğinizde polikistik over oldunuz ya da oksijeni az aldığınızda polikistik over sendromu. Öyle bir şey yok. Bilimsel çeşitli sebeplere bağlı ama bu sizinden kaynaklı ya da sizin vücudunuzda sizin yaptığınız bir şey değil. Önemli olan olduktan sonraki süreçte ne yapmak gerekir? Mutlaka uygun bir doktora ya da bir hekime başvurduktan sonra, böyle bir tanı aldıktan sonra sizin bebek isteyip istemediğinize göre tedavi şekilleniyor. Büyük oranda doğum kontrol hapları veriyoruz ama buna benzer çeşitli hormon ilaçları da var. Belirli aralıklarla 3 ila 6 ayda bir mutlaka kontrol ve ilaç tedavisinin alınması gerekiyor. Ameliyata gerek var mı? Genelde ameliyat yapmıyoruz. Kısırlık sebebi illa oluyor mu? Hayır. Bir sürü kadın hastamız var ve bunların çoğu polikistik overlileri kendiliğinden gebe kalıyor. O yüzden eğer bir yıl düzenli ilişkiye rağmen gebe kalınamıyorsa, bir de polikistik overi varsa sebebi çeşitli sebepler yoksa buna bağlayabiliriz. Ama tedavisi var. Artık günümüzde herkes polikistik overliler de dahil gebe kalıyor zaten Zafiş.